Yazdık. Su saatlerinin alt alta dizildiği durumlarda arkadaşlar eski şeylerden yeni yönetmelik gereği su saatlerinin hepsinin alt alta dizilmesi gerekiyor.
Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları birbirinden önemli meslek branşlarıyla eğitimlerine yüz yüze devam ediyor.
Kullandığımız bir T çeşidi. Nalburların çoğunda bulunmuyor. Neden? Adam. Fakat bazı durumlarda iki tane borumuz yan yana gidiyor. Yani daha önceden dirsek kaynatıyorduk. Dirseğe bir tane parça boru kaynatıyorduk. Tekrardan dirsek kaynatıyorduk.
Birçok kurum ve kuruluşla ortaklaşa düzenlediği eğitimlerle kurum çalışanlarına eğitim veren KO MEK, bu kez İSU saha çalışanlarına sıhhi tesisat eğitimi verdi.
Ee, boru yirmi beşlik geliyor. yirmi beşten yirmiye düştüğü anlarda arkadaşlar redüksiyon kullanılması isteniyor arkadaşlar. Çap düşürücü olarak karşımıza çıkıyor.
üç yüz elli bir farklı branşta eğitim veren KO MEK, eksiksiz altyapı ve deneyimli usta öğreticileriyle her branşta halk eğitiminin en iyisi olmaya devam ediyor.
Omega genellikle tamir işlerinde kullanılıyor. Nerede tamir işlerinde kullanıyoruz arkadaşlar? Bakın burada yine tekrardan çizelim.